Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda sizlere Röhnfried Taubenfit E elli uygulamasını ee, hem göstereceğim hem kuşlarımıza vereceğiz edeceğiz derken sohbet muhabbet videomuz bu şekilde e, sonlanacak, bilginiz olsun. E, şimdi arkadaşlar burada öncelikle Karadeniz Pet'ten sipariş ettiğimiz <laughs> ürünümüz Röhnfried Taubenfit E elli geliyor. Ürünler bu şekilde arkadaşlar, sağlam bir şekilde elinize ulaşıyor, bilginiz olsun. Yanınızda kesinlikle bir falçata veya makas, tırnak makası bir şey bulundurun. Yoksa gerçekten kolay kolay e, açamazsınız, açılmıyor. Yani e, onda biraz problem yaşayabilirsiniz. Yani tabii ki bunlar sizin için bir güvenlik önlemi arkadaşlar. Yani problem yaşamayın diye. Şöyle, çünkü kapak da bu şekilde bantlı. O yüzden yani hiçbir aksilik yaşamayın. Yani umutlarınız kırılmasın. Çünkü bir ürünü ilk sipariş edip kullanır kullanması bile ilk geldiğinde problemli çıkıp tekrar e, bizim size yollamamız gibi gibi olaylarda problem yaşanıyor. Çünkü kargoya işte bir şeyleri ispat etmeye çalışıyorsun falan filan derken problem. Şimdi Röhnfried Taubenfit E elli bildiğiniz gibi litreye beş milim uygulanıyor. Şu an bizim önümüzde tam yirmi iki tane suluk var. Yani iki nokta iki litre lazım aslında. Ama biz arkadaşlar ne yapacağız? Ee, önce bir buçuk litreye yapacağız. Sonra bir buçuktan yarım litre yapacağız. bir buçuk litre ile on beş suluğumuzu, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu sulukların arasındaki mesafeyi açalım. Doldururken kafamız karışmasın arkadaşlar. Şimdi burada doğal arıtılmış su var. Doğal arıtılmış su neyse artık. Arıtılmış su var. Önce ölçü şişemize, yani bir buçuk litre olan şişemize bunu boşaltıyoruz. Yani mantık aslında çok basit. Bu arada güzel bir like ve güzel bir yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İşte mutfağı bu yüzden böyle yaptırmak istedim. Böyle güzel can e, hem uygularken hem yaparken size video çekmek istedim. Hem ben işimi yapmış oluyorum hem sizler benim nasıl yaptığımı görmüş oluyorsunuz. Ee, bir buçuk litrelik suyumuzu arkadaşlar bu şekilde doldurduktan sonra tabii ki karışacak yerde bırakıyorsunuz. Normal arıtma suyunu bir kenara bırakıyoruz. Artık bununla işimiz bitti. Ee, bu arada şunu da göstereyim arkadaşlar. Suluk yıkama artık aparatımız var. Şu şekilde. Ee, bu bastırdığımız anda bu şekilde Suluğu yıkıyor, bilginiz olsun. Bunu da bu şekilde yıkayabiliyorsunuz. Su buradan akıyor, geri gidiyor. Mantık çok basit. Suluğu koyuyoruz. Tak, bitti. Arka kameraya geçersek belki arka kamerada bunu daha detaylı sizlere gösterebilirim. Çünkü gerçekten işleri bayağı hızlandırıyor, onu söyleyeyim. Ondan sonra şırıngamızla şimdi biz bir litreye beş milim, beş yüz milime de iki buçuk milim kullandığımız için ne yapacağız? Biz bir buçuk litreye yedi buçuk milim E elli çekeceğiz. İlk arkadaşlar beş milimi çekiyorum. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyorum. beş milimi çekiyoruz. Gel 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 gel. Aa, elim acıdı lan. Gel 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 gel. Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Evet, beş milimimiz hazır. Şimdi iki buçuk daha çektiğimde bir buçuk litreye yedi buçuk milim işlemimizi uygulamış olacağız. Şimdi iki buçuk milim daha çekiyoruz arkadaşlar buradan. Gayet sakin ve profesyonel bir şekilde yapıyoruz gördüğünüz gibi. iki buçuk milimini çektik. Şırınganın içinde bunun yoku kalıyor tabii ki bildiğiniz gibi. Bunu da şırıngayı arkadaşlar şişeden şu şekilde çekiyorsunuz. Ondan sonra içine tekrar bir iki kere enjekte ettiğinizde bunun içindeki o e, kalın, yani E elli biraz sudan kalın, yoğun olduğu için, kalın derken yoğun olduğu için bu şekilde bir uygulama yapıyoruz. E ellimizin ağzını hemen kapatıyoruz ki suyla buluşmasın, kirlenmesin, tozlanmasın diye. İlk etapta buna dikkat ediyoruz tabii ki. Ondan sonra şişemizin ağzını kapatıp şu şekilde aşağı yukarı yapıp çalkalıyoruz. E elli bildiğiniz gibi köpürür ve saydamdır arkadaşlar rengi. Ee, ben sarı renkte E elli satan bile gördüm. Öyle şeylere kesinlikle inanmayın. E ellinin rengi bu şekilde saydamdır. Sanki su klorlu gibi olur ve tepesi köpürür arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da sizlere bir E ellinin şeyi olsun, yani prototipi olsun. Ben şu şekilde köpüğü şu şekilde döküyorum. Ondan sonra arkadaşlar tekrar şu şekilde çalkalayıp suluklara enjekte etmeye başlıyoruz. Mexicano. <laughs> Neydi o? TikTok'ta bir tane adam vardı ya, biber yiyor lok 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 lok. Ondan sonra işte ne diyor? Mexicano diyor. Bir şeyler, bir şey daha diyordu da unuttum. Güya acı yiyormuş, işte acının şeyini yapıyor orada, şeklini şuklunu yapıyor. Evet, on beş şişemizi bu şekilde dolduracağız ve kuşlara servis etmeye hazır hale getiriyoruz.
Aman yarabbim diyorum. Evet. Biraz da çok azı yere döküldü. Evet, buradan birazını yere döktüğümüz için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç suluk. İki suluğumuz boş kaldı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sulukluk yapacağız. Yani bize ortalama sekiz yüz milim daha su lazım. Şöyle getirelim arkadaşlar. O da nereden baksan ee, galiba şu kadar yeterli olur bize. beş yüz milim zaten o kadardır. Çünkü beş yüz, beş yüz daha yirmi yapar. Yani evet, ortalama bu şekilde beş yüz bir sekiz yüz milimlik bir su hazırlamış olduk arkadaşlar. Şimdi buna yüz milime sıfır nokta beş ise sekiz yüz milime de hemen oradan çarpıp arkadaşlar dört milim olduğunu bulacağız. Gel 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 gel. Sağ yap. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Buradan hemen şırıngamızı boşaltıyoruz. Şarjörü. Ve evet, işlem okey. Pardon. Elimizi kapatıyoruz artık. Yap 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 yap. Ellerimiz alıştı tabii ki bizim. Sizler sakin sakin yapın. Yavaş yavaş yapın. Ee, yani illa hızlı yapmanın bir faydası yok yani, onu söyleyeyim. Köpüğü şu şekilde atıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar tekrar çalkalayıp suluğa, suluklara döküyoruz. Kuşlarımızın. Evet. Şimdi arkadaşlar şunlara şöyle alalım. Şunu da şöyle alırsak şundan da, bu birazcık köpüklü oldu sonu kaldığı için. <laughs> Ondan da şöyle ekledim, tamamdır. Evet, yirmi suluğa arkadaşlar Rönfrey Taubenfish E elli uygulamasını yaptık. Şimdi ben bunları vereyim, dağıtayım, sonra arka kameraya geçip konuşalım edelim derken videoyu yine şekillendiririz. Güzel bir like ve güzel bir yorum atmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi mutfak kısmından başlayalım. Ee, burada bu arada e, bunu web sitemize de koyduk arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bunun da satışı başladı bu şekilde. Böyle dekor şeklinde bir satışı olacak. Ee, ilk e, ürün malzemeyi arkadaşlar biz denemelik stok bir girdik. Sadece zaten bir tane mevcut. Ee, eğer ki sevilirse ve gerçekten beğenilirse geri dönüşlere göre, olumlu dönütlere göre işte isteyenler olursa bunlara da göre bunun tabii ki show jumbo çizimleri, işte farklı şeyleri, varyasyonları gelecek, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar şeye geçmiş, geçmişken arka kameraya şunu göstermek istiyorum sizlere. Bunun arkadaşlar mantığı, mantalitesi çok mant basit. Şuraya tutuyorsunuz arkadaşlar ve bastırıyorsunuz şuna. Yani e, şimdi ben tek elimle bastıramıyorum. Tabii ki suluk olduğunda yukarıdan basabilirsiniz ama bu şey olacağı için biraz plastik eğiliyor. Bakın bu şekilde alttan suyu arkadaşlar taziye atıyor ve gördüğünüz gibi şişemiz pırıl pırıl. Yani mantığı bu tamamıyla sizin böyle çalkalama malkalama olayınızı tamamen bitiriyor gördüğünüz gibi. Bakın şişeyi bile <laughs> şişeyi bile düzeltti yani, böyle güzel oldu. Bu suluk ağızlarını falan da temizliyor. Hani bunu suluk ağzı farz edin. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şişemiz artık bir dahaki ilaçlamamız için pırıl pırıl oldu. Evet arkadaşlar, yani e, mantık tamamen bu. Ondan sonra kuşlarımıza bugün özel kızıştırıcı kondisyon tohum karışımı verdik. Hepsinin önünde mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim kuşlarımızın yemeklerini. Aslan kızım ne yapıyorsun, ben seni yerim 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 yerim. Allah beni ne yapmasın. Eğrisini düşürdüm. Evet, birazı hala mevcut. Şöyle koyayım. Hayvanı seviyorum derken neyse, o biterse ben ona eklerim. Problem değil. Ondan sonra takımlarımızı arkadaşlar zaten bir önceki videoda hepsini, çoğunu gösterdim hatta. Bilginiz olsun. Evet, dedik, özel kızıştırıcı kondisyon tohum karışımlarını verdik. Ee, ondan sonra bugün gördüğünüz gibi artık Taubenfit E elliye başladık. beş gün üst üste E elli vereceğiz. Peşinden bir hafta boş bekleyip peşinden de üç gün üst üste Versele Laga Fertivit geçeceğiz. Artık zaten arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben kuşlarıma çok iyi baktığım için burada da zaten takviyeler vermiştim salmada. O yüzden gördüğünüz gibi şu anda zaten birçoğu yuvaya girmeye, işte oynaşmaya, koklaşmaya, yuvada yatmaya başladı. Ama bizim tabii ki hedefimiz neydi? yirmide yirmi. Biz şimdi planı programı yaptık, çizdik. Ne edeceğiz, ne vereceğiz. Dün probiyotik vermiştik. Bugün de arkadaşlar şimdi kafeslerini değiştirdiğimiz için herhangi bir stres ve benzeri şeye önlem amaçlı biz probiyotik geçtik. Ee, şimdi de E ellilerini geçmeye başladık. beş gün üst üste E elli içecekler arkadaşlarımız. Ondan sonra bir hafta boyunca biz ne yapacağız? Nipelleri geri takacağız.
E, çünkü nipellerde dört beş gün boyunca suyu tutabiliyorsunuz. Çünkü mantarlaşma olmuyor. Herhangi bir şey olmuyor. Çünkü nipel içeri hava almıyor arkadaşlar. Birazcık pahalı. E, yapacak bir şey yok ama gerçekten iş görüyor mu derseniz gerçekten iş görüyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve hepinizi w w w nokta karadeniz pet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.